Çalışalım kanalıma hoş geldiniz. Gençler, bu dersimizde eğik atışla ilgili soru çözümleri yapacağız. Yine 11. sınıflar için özel olarak hazırladığım hem dersi öğrenme hem de sınav çalışması olarak ne yapabiliriz? Alabiliriz. Birinci sorumuzla başlayalım. Örnek 32. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda bir cisim K noktasından 50 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla şekildeki gibi atılmaktadır. Buna göre X menzil uzaklığı kaç metredir diye sormuş. Gençler, bunların birkaç tane soru çözümü yöntemleri var ama ben öncelikle ilk hızı ve sadece atılma açısı verilmişse bilmenizi istediğim şu menzil formülünü kullanmanızı istiyorum. V0'ın karesi çarpı sinüs 2 alfa bölü G. Eğer sinüs 2 alfanızı aldığınızda tanıdık bir açı vermiyorsa o zaman bunu açarak ifade ediyoruz. V0'ın karesi çarpı 2 sinüs alfa çarpı kosinüs alfa bölü G. Bakın bunları bilmemiz yeterli. Şimdi artık yerine yazalım, eşittir. V0'ımız 50. Bunu 50 çarpı 50 olarak yazalım. Sadeleştirmek daha kolay olsun. 2 çarpı arkadaşlar sinüs 37. Arkadaşlar sinüs 37 0.6 yani 6 bölü 10. Kosinüs alfa. Kosinüs 37 de 8 bölü 10 ifade olarak yazdım. Bir de yerçekim ivmemiz var. O da 10. Bakın 1, 2, 1, 2 sadeleştirdim. 5, 2, 10. 10'u da sadeleştirdim. Ve böylelikle bakın ne kadar kolay bir şekilde 6, 8, 48. 45'imiz var. Çarparsak 5 kere 8, 40. 5 kere 4, 20, 24. Böylelikle 250 metrelik bir menzil bulunmuş olur. Örnek 33. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda bir cisim 120 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla şekildeki gibi atılmaktadır. Buna göre cismin çıkabileceği maksimum yükseklik kaç metredir? Gençler, burada öncelikle hızımızı bileşenlere ayıracağız. Bakın burada bir Vx hızımız, bir de burada düşey Vy hızımız var. Burada yüksekliği çıkaran hızımız Vy'dir ve ifade olarak Vy dediğimiz hızımız açının sinüs bileşeni. O zaman V çarpı sinüs 53. Yerine yazalım. Vy eşittir. Vy hızımız 120 metre bölü saniye. Sinüs 53'te 0.8, 8 bölü 10 olarak yazalım. Ve böylelikle Vy eşittir 96 metre bölü saniye olarak buluruz. Zamansız hız denkleminin formülü V son hızın karesi eşittir V0'ın karesi, yavaşladığı için eksi 2G H.
Burada cisim çıkabildiği noktada düşey hızı 0 olur. O zaman son hızımızı 0 olarak alıyoruz. İlk hızımız Vy hızımız yani 96. 96'nın karesi eksi 2 çarpı 10 çarpı artık H max. Buradan H max'ımızı çekelim gençler. Burası 96 çarpı 96, burası da 2 çarpı 10. Sadeleştirmek daha kolay olsun diye yaptım. 96'yı 2'ye bölersek 48 yapar. 48 çarpı 9.6 bize neyi verir? H max'ı vermiş olur. Örnek 34. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda bir cisim 60 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla eğik olarak atılıyor. Buna göre cisim atıldıktan 2 saniye sonra yerden kaç metre yüksekliktedir demiş. Gençler yine hemen ne yapalım? Bileşenleri ayıralım. Burası bizim yatay, burası da düşey hız bileşenimiz. Yine bize yerden yüksekliğini sorduğu için düşey hız bileşenini bulalım. Vy hızımız ne demektir? V çarpı, dikkat ederseniz yine sinüs bileşeni sinüs 37. Vy eşittir. V hızımız 60 metre bölü saniye çarpı sin 37'de 6 bölü 10, 0.6. Bunlar giderse Vy hızımız 36 metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar burada zaman verdiğine göre uygulamamız gereken formülümüz şu olmalı. H eşittir V Y çarpı T, yavaşladığı için de eksi 1 bölü 2 G T kare. Yerine yazalım. Bakın şimdi H eşittir. VY hızımız 36. Zaman 2 eksi. G'yi 10 olarak aldığımızda burası 5 ve 2'nin karesi kalır. H eşittir. Burası 72. Burası 20. Arkadaşlar 72'den 20 çıkartırsak. Örnek 38. Gençler güzel bir soru. Sürtünmesiz ortamda K noktasından 50 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla eğik atılan cisim L noktasından 30 kök 2 metre bölü saniye büyüklüğünde hızla geçiyor. Buna göre x uzaklığı kaç metredir? Arkadaşlar şimdi bunu bileşenlere ayıralım önce. Bakın bir yatay hız bileşenimiz var. Bir de düşey hız bileşenimiz var. V'yi. Arkadaşlar burası kosinüs bileşeni olduğu için Vx hızımız ve hızımızı kosinüs 53 ile çarpacağız ve böylelikle burası 50, kosinüs 53 ile 0.6 ve 30 metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Şimdi düşey hızımızı bulalım. Vy eşittir. O da V çarpı sinüs 53'ten. Vy eşittir. Burası 50, sinüs 53 0.8, burası da 40 metre bölü saniye olarak buluruz. Bunları yerleştirelim. Bakın şimdi şurası 30 ve burası da 40.
Eğik atış ya da yatay atışta bizim yatay hızımızın büyüklüğü kesinlikle değişmeyecek gençler. O zaman bakın buradaki ifadede hızımız yine 30 metre bölü saniyedir. Burada bir hızımız var ve bu iki hızımızın bileşkesi de burada 30 kök 2 olacakmış. Bakın şuraya alayım, daha rahat algılayın. Burada hızımız 30. Burada bir VY hızımız olsun, VY gibi. Bu iki hızımızın bileşkesini 30 kök 2 vermişse biz çok rahatlıkla VY hızını artık buluruz. Hatta burası dik olduğu için de hemen direkt olarak 30 ifadesini söyleyebiliriz. Peki bize x uzaklığı kaçtır dediğine göre unutmayalım artık cismin düşey hızı 4 ifadesi ise bunun çıkış süresini Vy bölü G'den, o da 40 bölü 10 ise buradan çıkış süresini 4 saniye olarak bulmuş oluruz. Peki H max'ı çıkış ifadesi, yani şuradan şuraya geliş süresi 4 saniye ise buradaki hızını da bulduk 30. O zaman her saniye 10 hızlanıyorsa demek ki buradan buraya da 3 saniyede gelir. Arkadaşlar uçuş süresi bu iki hızın toplamı, yani 2 çarpı 4'ten 8 saniye olarak alırsak bakın 7 saniyesi geçmiş, artık burası için 1 saniye kalmış. O zaman x yolumuzun alınması için kalan süre 1 saniye. O zaman x eşittir yatay hız çarpı zamansa x eşittir. Yatay hızımız 30, zamanda 1, o zaman x eşittir 30 metre olarak bulmuş oluruz. Çok güzel soru. Bu sorularda dikkatli olun gençler. Soru 39. Hava direncinin önemsiz olduğu ortamda K noktasından V1 büyüklüğü hızla atılan yatay olarak L noktasından V2 büyüklüğüne hızla eğik olarak atılan cisimlerin yörüngeleri şekildeki gibidir. Buna göre V2 bölü V1 oranı kaçtır diye sormuş. Gençler dikkat edin, V1'imiz yatay atış hareketi yapmış ve yatayda 3x kadar yol almış. 3x yolunu kim aldıracak? V1 hızımız. O zaman buraya V1 çarpı hareket süresini de T1 olarak yazalım. Ve şurada hemen dikkat edin. 16 H'ı vermiş ya. 1, 3, 5, 7 kuralı uygunsa direkt onu uygulayalım. H, 3H, 5H, 7H. 7, 12, 15, 16. Çok güzel. 16'yı veriyor. Kaç tane yazdık? 4 tane. O zaman burası için hareket süresi 4T. Arkadaşlar şimdi x2 için yazalım. Yani şu eğik atış hareketi için yazalım. Cismimizin yatayda 3, 5, 10. 10x kadar yol aldı ve 2 çarpı T2. Yalnız burada eğik atış hareketi var. Dikkatli olalım. Sadece iniş süresi için yazdığımızı düşünürsek bakın burasını H, 3H, 5H. 9 yaptı mı? Yaptı. O zaman T2'nin çıkış süresi eğer 3 saniye ise o zaman uçuş süresi 2 çarpı 3'ten kaç yapar? 6. Bu da bizim T2 olarak aldığımız zaman. Şimdi ne yapalım? Buraya oranlayalım önce bir. X'ler gitsin. Burada 3 bölü 10'umuz kalsın. Ve V1 bölü V2. Arkadaşlar bakın artık T1 bölü T2 yazabilirim. T1 yerine 4T'lik bir zaman alıyorum. Bölü. Bunun için de T2 olarak da 6T'lik zaman alıyorum. Artık sadeleştirmeleri yapalım. 2 ve 3 kalsın. Güzel. 3 ile 3'ü çarparsak 9, 2 ile 10'u çarparsak 20. Buradan da V1 bölü V2 bulmuş oluruz. Dikkat ederseniz sorumuz gayet güzel bir soru oldu. Örnek 40. Birim karelere bölünmüş sürtünmesiz düşey düzlemde KVL cisimleri VKVL büyüklüğünde hızlarla şekildeki gibi atılıyor. Buna göre cisimlerin menzilleri XK ve XT, XK bölü XT oranı kaçtır? Gençler bu sorularda dikkatli olun. Öğretmenin sınavda yazılı sınav sorusu olarak da bunu ne yapabilir? Sorabilir. Şimdi bunu şöyle yapalım. Önce K ile başlayalım ve K'mızı bileşenlere ayıralım hızımızı. Bir bileşenimiz bu. Bir bileşenimiz de bu. Bu sorularda kolaylık olsun diye birimleri vermezse öğretmeniniz 10 olarak alın. Yani o zaman K'nın yatay hız bileşeni 10 metre bölü saniye, düşey hız bileşeni de 30 metre bölü saniye alabiliriz. 10, 20, 30. Peki şunu yapabilir miyim? K'mızın yatayda aldığı XK yolu şu demektir. K'nın X yatay hız bileşeni ile uçuş süresinin çarpımıdır. Peki ben XK eşittir. Zaten yatay hız bileşenimiz 10 kadar. Peki uçuş süresini nereden bulacağım? Gençler uçuş süresini şuradan buluyoruz. Düşey hızımızdan. Bakın buradan çıkış süresi şu demektir. Düşey hızımızı G'ye bölmemiz yeterli. O zaman K'nın uçuş süresi bunun iki katı demektir. 2 çarpı hızımız 30, burası 10. Sadeleştirirsem 6 saniye de alabilirim. O zaman uçuş süresini buraya 6 yazdım. Ve böylelikle bu ifademiz artık kaç oldu? 60. Şimdi bileşenlerini ayıralım. Bakın yatay hız bileşenimiz burası. Doğru mu? Düşey hız bileşenimiz de burası. Gençler yine her birimi 10 kabul ettiğimizde yatay hızımız 20. Bakın düşey hızımız da 20. Aynı yaptığımızı yine yapalım.
L'nin yatayda menzili yatay hızı ile yani L'nin uçuş süresinin çarpımı. XL eşittir. Yatay hızımız 20. Arkadaşlar şimdi yine uçuş süresini bulacağız. TL uçuş süresi eşittir 2 çarpı, arkadaşlar yine ne yapıyoruz? Düşey hız bileşenini G'ye bölüyoruz. Eşittir 2 çarpı. Bakın düşey hız bileşenimizde 20, yer çekimde 10. Sadeleştirirsek buradan 4 olur. Arkadaşlar o zaman uçuş süresine de 4 koyarsak burası da 80. Artık cevabı yazabiliriz. XK bölü XL oranı eşittir. Burası 60, burası 80. Sadeleştirdiğimizde oranımız 3 bölü 4 olarak bulunmuş olur. Sevgili gençler, burada eğik atış ile yaptığımız soru çözümü, örnek soru çözümlerimiz burada sona erdi. Dersimi ve soru çözümümü eğer beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Size iyi çalışmalar dilerim gençler.